Nasrettin Hoca Fıkraları. Hırsızın hiç mi suçu yok? Bir gün hoca akşama kadar çalışmış, iyice yorulmuştu. Yürüyecek hali kalmamış. İşten evine gelen hoca akşam namazını kılıp uykuya dalmış. Bu sırada bir hırsız eşeğini çalmış. Ertesi gün bakmış ki eşeği ahırda yok, anlamış eşeğinin çalındığını. Yardımcı olur diye olan biteni yakınlarına anlatmış. Yakınları hocaya yardımcı olmak şöyle dursun, aksine ona çıkışmışlar. İçlerinden biri, "İnsan bu kadar derin uyumaz ki, eşeğin götürülürken hiçbir gürültü olmadı mı?" Ardından başka bir yakını, eşeğini burnunun dibinden alıp götürecekler, senin haberin olmayacak. Hayret doğrusu. Bir diğer yakını, uykunun derin olduğunu bilirdim ama bu kadar da fazla yani. İnsan biraz dikkatli ve uyanık olur. Bir başka yakını, insan gözünü açar öyle kapıyı sürgülemeden yatar mı? Sen eşeğinin çalınması için elinden geleni yapmışsın demiş. Hoca bakmış ki yakınlarının sözleri bitecek gibi değil. Yeter be, bıktım bu akıl vermelerinizden. Bana yardımcı olacağınıza kızıyor, söylemediğinizi bırakmıyorsunuz. Suçlu ben miyim yoksa hırsız mı? Hırsızın hiç mi suçu yok demiş. Baklava tepsisi. Şehrin büyükleri aralarında anlaşıp Nasrettin Hoca'yı Akşehir'de öğretmen yapmışlar. Hoca öğrencileriyle çok iyi ilgileniyor, onları yetiştirmek için elinden geleni yapıyormuş. Bir gün şehrin zenginlerinden biri okula bir tepsi baklava göndermiş. Baklava tepsisini gören hocanın sevincine diyecek yokmuş doğrusu. Hoca öğrencileriyle birlikte baklavayı yemeye hazırlanıyormuş. Aksiliğine bakın ki Nasrettin Hoca'yı çok önemli bir iş için toplantıya çağırmışlar. Gitmese olmayacak. Çaresiz baklavayı yüksekçe bir yere koymuş ama çocukların baklavayı yiyebileceğinden endişe ettiği için gönlü de rahat değilmiş. Bu sırada çocuklara bir uyarıda bulunayım diye düşünmüş. Böylece baklavanın yenmesine engel olabileceğini zannediyormuş. Çocuklara sakın ben gelmeden baklavayı yemeye kalkmayın. Belki bayatlamıştır, sizi zehirleyebilir demiş. Çocuklar tamam hocam baklavayı yemeyiz demişler. Hoca çocukların gülümseyerek tamam demelerine çok inanmamış ama çaresiz çağrıldığı yere gitmiş. Sınıfta Nasrettin Hoca'nın yeğeni de varmış. O da hocadan aşağı değilmiş. Cin gibi bir çocukmuş. Hemen baklava tepsisini yerinden almış. Bütün arkadaşlarını da yanına çağırmış. Hep birlikte baklavayı güzelce yemişler. Baklavayı arkadaşlarıyla yiyen yeğen hemen gidip hocanın kalemini kırmış. Az sonra Nasrettin Hoca kanter içinde sınıfa girmiş. Masasına oturmuş. Kırık kalemi görünce rengi kaçmış. Bu işi kimin yaptığını sormuş. Bir cevap alamamış. Fakat çocukların bakışlarından bu işi yeğeninin yapmış olduğunu hemen fark etmiş. Onu yanına çağırmış ve kalemimi ne için kırdın diye sormuş. Bu söz üzerine yeğeni, siz gittikten sonra ödevimi tamamlamak için kaleminizi kullanmak istedim. Ama kaleminizi de ödevimi yaparken kırdım. Bana kızacağınızı düşündüğüm için kendime göre çözüm yolları aramaya başladım. Önce kendimi bahçede su kuyusuna atmak istedim. Fakat kuyu suyunun kirlenmesini istemedim. Ardından pencereden atlasam bu sefer belki kolum bacağım kırılacak ama yine sizden kurtulamayacağım. Daha sonra sizin bıraktığınız zehirli baklavadan yemek aklıma geldi. Bu baklavadan yersem hiçbir şeye zarar vermemiş olurum. Böylece sıkıntıdan kurtulurum diyerek baklavayı yedim demiş. Yeğeninin bu cevabı karşısında şaşıran hoca, vay yaramaz, sen kurnazlıkta hazır cevaplıkta beni de geçmişsin demiş.
Ben bunu görmemiş olayım. Bir gün hoca eşeğine çok kızmış. Oğlunun yanına çağırmış ve bu hayvan bugün beni deli etti. Sakın bu eşeğe bir parça bile yem verme demiş. Hoca eşeğin yanına oğluna gerekenleri söylemiş. Daha sonra eşeğin yanından ayrılıp evlerine doğru yürümeye başlamışlar. Hoca bu sırada oğluna dönerek bak oğlum, ben sadece eşeğin gözünü korkutmak istedim. Hayvanlar bize emanet olarak verilmiştir. Onların da üzerimizde hakları vardır. Sen ona ihtiyacı olan yemini ver ama ben bunu görmemiş olayım demiş. Uykum kaçtı da onu arıyorum. Nasrettin Hoca'nın bir gece uykusu gelmemiş. Sağına dönüyor, soluna dönüyor fakat bir türlü uyuyamıyormuş. Kendi kendine en iyisi elbiselerimi giyip dışarı çıkayım. Hiç olmazsa temiz hava alırım diye düşünmüş. Ardından sokağa çıkmış. Hocanın gece vakti sokakta dolaşmakta olduğunu gören bekçi sinirli bir şekilde hocam gecenin bu vaktinde sokakta ne yapıyorsun diye sormuş. Hoca bekçiye sakin bir ses tonuyla hiç uykum kaçtı da onu arıyorum demiş. Rüyada para veren. Hoca kadılık yaparken adam biri davacı olduğu kişiyle karşısına çıkmış. Şu gördüğünüz adam rüyamda benden zorla 20 akçe aldı. Bu adamdan şikayetçiyim. Paramı bu adamdan alıp bana vermenizi istiyorum demiş. Bunun üzerine hoca rüyada zorla para alan adama zorla aldığın 20 akçeyi ver bakalım demiş. Adamcağız çaresiz 20 akçeyi çıkarıp hocaya vermiş. Hoca almış olduğu paraları elinde şıkırdatmış ve davacıya dönmüş. Paraların şıkırtısını duyuyorsun değil mi? Rüyada zorla alınan paranın uyandıktan sonra sadece sesi duyulur demiş. Davacı bu karar karşısında mahcup olmuş. Hoca da almış olduğu 20 akçeyi tekrar sahibine vermiş. Sözünün eri. Komşuları bir gün hocaya kaç yaşındasınız diye sormuşlar. Hoca da bu soruya 40 yaşındayım diye cevap vermiş. Aradan 10 sene geçtikten sonra komşuları hocaya tekrar yaşını sormuşlar. Hoca bu soruya yine 40 yaşındayım diye cevap vermiş. Bu cevap karşısında şaşkına dönen komşular nasıl olur hocam 10 yıl önce de 40 yaşında olduğunuzu söylemiştiniz. Şimdi 50 yaşında olmanız gerekmiyor mu demişler. Bunun üzerine hoca komşularına ben sözümün eriyim, sözüm sözdür, değişmez. 10 yıl önce ne söylemişsem şimdi aynısını söylerim, sözümden dönmem demiş. 10 altın ver ya da hiç verme. Hoca çalışmaktan yorulmuş, eve gelmiş, yemeğini yemiş, ardından üzerine bir ağırlık çökmüş. Az sonra derin bir uykuya dalmış. Bir süre sonra rüya görmeye başlamış. Rüyasında zengin bir adam kendisine 9 altın vermek istiyormuş. Hoca da altın veren adama hayır 9 altını almam, illaki 10 altın vereceksin diyormuş. Adamla bu konuda tartışırken hoca az sonra uykusundan uyanmış. Bakmış ki elinde avucunda para yok. Tekrar gözlerini kapamış ve tamam 9 altın versen de alırım demiş. Ben senin gençliğini de bilirim. Hoca bir yere gidip gelirken her zaman eşeğe binermiş ama bir gün avluda dolaşmakta olan bir at görmüş. Atı çok beğenmiş ve ona binmek istemiş. Hoca ata binmek için çok uğraşmış ama bir türlü ata binememiş. Gençliğindeki kadar güçlü olmadığını anlayınca kendi kendine ah gençlik bir daha geri gelmiyor. Gençliğimde ne kadar kuvvetliydim diye söylenmiş. Daha sonra etrafına bakınınca kimsenin olmadığını görünce kendi kendine haydi oradan ben senin gençliğini de bilirim demiş. 40 yıllık sirke. Nasrettin Hoca'nın evinde 40 yıllık sirke bulunduğunu öğrenen komşusu bana 40 yıllık sirke lazım oldu. Acaba sizin evde var mı diye sormuş. Hoca komşusuna evimde 40 yıllık sirkem var fakat o sirkeden sana veremem demiş. Hocanın bu sözlerinden bir şey anlamayan komşusu Çok gerekli olmasaydı sizden sirke istemezdim. Azıcık sirke verseydin de ihtiyacımı görseydim. İhtiyacım olan sirkeyi versen ne kaybedersin diye sormuş. Hoca da abe komşum, eğer her isteyene sirkeden verseydim evimde 40 yıllık sirke kalır mıydı hiç demiş. Bana ne? Hoca bir gün çocuklara ders veriyormuş. Çocuklar tam bu sırada elinde bir tepsi baklava ile fırıncının penceresinin önünden geçmekte olduğunu görmüşler. Hocaya, hocam pencerenin önünden elinde bir tepsi baklava ile fırıncı geçiyor demişler. Hoca çocuklara bana ne demiş. Bu sefer de çocuklar hocaya, ama hocam fırıncı baklava tepsisiyle sizin eve doğru gidiyor demişler. Artık dayanamayan hoca çocuklara tam çocuklar akşam olunca baklavayı birlikte yeriz demiş. Bana doktor çağırmayın. Nasrettin Hoca bir gün kırık kiremitleri sağlamları ile değiştirmek için çatıya çıkmış. Bu sırada ayağı kaymış ve aşağı yuvarlanmış. Hocanın feryadını duyan komşular onun etrafını sarmış ve hemen bir doktor çağıralım demişler. Hoca ise komşularına sakın bana doktor çağırmayın demiş. Bunun üzerine komşuları hocaya neden doktor çağırmamamızı istemiyorsun diye sormuşlar. O da bana doktor yerine önce damdan düşen birini çağırın. Çünkü o benim halimi yani çektiğim acıyı doktordan daha iyi bilir demiş. Cuma namazına gidiyormuş. Hoca yine bir gün eşeğini ters binip yola çıkmış. Onu görenler hocam böyle eşeğe binmiş nereye gidiyorsun demişler. Hoca da onlara cuma namazına gidiyorum demiş. Hocanın cevabına şaşıran adamlar nasıl olur hocam bugün salı daha cumaya 3 gün var demişler. Hoca da onlara eşeğin ne kadar yavaş gittiğini görüyor musunuz? Bu gidişle ancak 3 gün sonra cuma namazına yetişebilirim demiş. Bahçede aramak daha kolay. Nasrettin Hoca bir gün odun almak için evinin bodrumuna inmiş. Bu sırada parmağındaki yüzüğü çıkıp kaybolmuş. Onu ne kadar aradıysa da bulamamış. Yüzüğü bodrumunda bulamayan hoca evinin bahçesine çıkmış. Yüzüğünü orada aramaya başlamış. Hocanın bahçede heyecan içinde bir şeyler aradığını gören komşusu nedir bu heyecanınız, telaşınız hocam demiş. Hoca da komşu yüzüğümü bodrumda kaybettim, bahçede arıyorum demiş. Komşusu iyi ama hocam yüzüğünüzü kaybettiğiniz yerde aramanız gerekmez mi demiş. Hoca da komşusuna komşu onu ben de biliyorum ama orası çok karanlık, hiçbir şey görülmüyor. Oysa aydınlık bahçede yüzük aramak çok daha kolay oluyor. Bu yüzden yüzüğümü bahçede arıyorum demiş. Eşek nereye giderse oraya. Nasrettin Hoca bir gün arkadaşlarından birinin eşeğine binmek istemiş. Bunun üzerine arkadaşı hoca, hocam bu hayvan biraz huysuzdur, size zarar verebilir. Bu eşeğe binmek hele üzerinde durmak çok zordur demiş. Arkadaşının uyarılarını aldırmayan cesaretli hoca eşeğe binmiş. Binmiş ama biner binmez eşek var gücüyle koşmaya başlamış. Hoca eşeğe yanlış yere gidiyorsun. Bizim ev o taraflarda değil demiş ama boşuna hayvan son hızla yoluna devam ediyormuş. Hocayı bu durumda gören bir komşusu hocam hayrola böyle bağıra çağıra nereye gidiyorsun demiş. Hoca da komşusuna eşek nereye giderse oraya gidiyorum demiş.
Dolapta duracağına midemde dursun. Hocanın hanımı 41 çeşit yiyecek kullanarak güzel bir aşure yapmış. Sonra da aşurenin epey bir kısmını komşularına dağıtmış. Bir kısmını yemişler, artanı da dolaba koymuşlar. Yatsı namazını kıldıktan sonra yatmışlar. Fakat dolaptaki aşureyi düşünmekten hocayı bir türlü uyku tutmuyormuş. Artık bu işe daha fazla dayanamayacağını anlayan hoca hanımına, "Hanım kalk dolaptaki aşureyi getir yiyelim" demiş. Hanımı, "Hoca şimdi uykumuzu bölmeyelim. Aşure dolapta duruyor, yarın yersin" demiş. Bunun üzerine hoca, "Getir aşureyi hanım, aşure dolapta duracağına midemde dursun daha iyi" demiş. Her gün bayram olsa. Kuraklık nedeniyle Akşehir kasabası ile köylerinde büyük bir kıtlık yaşanıyormuş. Halk hayatını güçlükle sürdürebiliyormuş. Tabi aynı kıtlık ve kuraklık hocanın köyünü de etkiliyormuş. Sıkıntılı bir gününde hocanın yolu komşu köylerden birine düşmüş. Köye gelen hoca hayretler içerisinde kalmış. Kendi köylerinde halk yiyecek içecek sıkıntısı çektiği halde bu köy çok rahatmış. Halk istediği gibi yiyip içiyormuş. Bu köyde kıtlık belirtisi görünmüyormuş. Köylüler hocayı en güzel yiyeceklerle donatılmış sofralarından birinin başına oturtmuşlar. Hoca karşılaştığı manzara karşısında köylülere, "Bizim köyde böyle bir kıtlık yaşanıyor. Sizin köyünüzde bu bolluk nereden geliyor?" demiş. Bu soruya karşılık köyün muhtarı, "Hocam bizim köyde de kıtlık var. Halkımız sıkıntı içinde ancak bugün köyümüzde bayram var. Bu nedenle aramızda işbirliği yaptık. Elimizde ne var ne yok getirdik. Bu şekilde gördüğünüz zengin sofraları hazırladık" demiş. Muhtarın bu sözlerini duyan hoca, "Ah her gün bayram olsa ne güzel olurdu" demiş. O konuşursa bu da konuşur. Hoca bir gün pazarda dolaşıyormuş. Çok güzel tüyleri olan satılık bir kuş görmüş. Satıcıya fiyatını sormuş. Satıcı kuşun fiyatının 12 altın olduğunu söylemiş. Bu fiyat karşısında şaşkına dönen hoca, "Küçücük bir kuş için nasıl 12 altın istersin" demiş. Satıcı, "Bu bildiğin kuşlardan değil, konuşuyor" demiş. Satıcının sözleri üzerine hoca evinin yolunu tutmuş. Sevinç içinde bahçedeki kümesinde bulunan hindisini yakalamış ve pazara getirmiş. Biraz sonra bir müşteri hocaya hindinin fiyatını sormuş. Hoca da müşteriye 20 altın cevap vermiş. Bu fiyat karşısında şaşıran müşteri, "Ama yaptın hoca, bir hindi için 20 altın istenir mi? Biraz insaflı ol" demiş. Hoca bu sefer müşteri, "Az önce küçük bir kuş için 12 altın istiyorlardı. Ben hindim için 20 altın istedim. Koskoca hindiyle küçücük kuşun fiyatı aynı olur mu? Hindi için 20 altın istemek çok mu demiş. Müşteri hoca, "Ama hocam o kuş bir papağandır, o konuşabiliyor" demiş. Hoca bu sefer de müşteri, "O konuşursa bu da düşünür" demiş. Bilenler bilmeyenlere öğretsin. Nasrettin Hoca Cuma günü vaaz vermek için kürsüye çıkmış ve camideki cemaate, "Ben bugün sizlere ne anlatacağımı biliyor musunuz?" diye sormuş. Cemaat de "Hayır bilmiyoruz hocam" demiş. Hoca da "Onları bilmiyorsanız size nasıl anlatabilirim ki" demiş. Ertesi hafta yine kürsüye çıkan hoca cemaate, "Ben bugün sizlere ne anlatacağımı biliyor musunuz?" diye sormuş. Cemaat bu sefer hocaya "Biliyoruz hocam" demiş. Hoca aldığı bu cevap üzerine cemaate, "Madem biliyorsunuz bildiğiniz şeyleri size neden anlatayım" demiş. Cemaat ertesi hafta hocanın yine aynı şekilde soru soracağını tahmin etmiş. Bu yüzden kendi aralarında hoca yine aynı soruyu soracaktır. Bu sefer hocaya yarımız biliyoruz yarımız da bilmiyoruz diyelim diye karara varmışlar. Hoca kürsüden yine aynı soruyu sormuş. Bu soruya cemaatin yarısı biliyoruz diğer yarısı da bilmiyoruz demiş. Bu sözlerin de altında kalmayan hoca, "Öyleyse bilenler bilmeyenlere anlatsın" demiş.
Benim borcumu kaç yılda öder? Bir gün hoca kasabanın pazarında zeytin satıyormuş. Bir ara bir kadın zeytinlerin fiyatını sormuş. Hoca da zeytinlerin fiyatını söylemiş. Zeytinin fiyatını çok pahalı bulan kadın, "Hocam bu zeytinler ne kadar pahalı, yanımda yeterince para yok, şimdi alamam" demiş. Hoca da hiç önemli değil, parasını sonra verirsiniz. Zeytinlerim çok güzel, bir tadına bakın. Beğenmezseniz almayın demiş. Bu sefer de kadın, "Bugün ben oruçluyum. 3 yıl önce Ramazan'da orucumu bozmuştum. Bugün borcumu ödemek için oruç tutuyorum" demiş. Bu açıklamanın ardından hoca kadına, "Öyleyse zeytinleri unut. Allah'a olan borcunu 3 yıl sonra ödeyen biri kim bilir bana olan borcunu kaç yılda öder" demiş. Aynı kuvvette olur. Hoca ve arkadaşları caminin bahçesinde insanların kuvveti konusunu tartışıyorlarmış. Herkes insanın gençken çok kuvvetli olduğunu söylüyormuş. Bu düşünceye tek karşı çıkan hoca olmuş. "Hayır arkadaşlar, ben sizin düşüncelerinize katılmıyorum. İnsan gençken de yaşlanınca da aynı kuvvette olur" demiş. Orada bulunanlar onun sözlerini hayretle karşılamışlar. "Hiç öyle şey olur mu? İnsan elbette gençliğinde daha kuvvetli olur" demişler. Ama hocayı düşüncesinden vazgeçirememişler. O hala "Arkadaşlar, insan gençken de yaşlanınca da aynı kuvvette olur" diyormuş. Bunun üzerinde orada bulunanlar, "Madem bu konuda ısrar ediyorsunuz, bize düşüncenizin doğruluğunu ispatlayın" demiş. Hoca da onlara, "Şu karşıki değirmeni ve onun önündeki değirmen taşını görüyor musunuz?" demiş. Onlar da "Evet, görüyoruz" demişler. Hoca da onlara, "İşte o değirmenin taşını ben gençken de kaldıramıyordum, şimdi de kaldıramıyorum. Demek ki insan gençken de yaşlanınca da aynı kuvvette oluyor" demiş.